Oğlum onunla oynayınca bu sefer de sprey atmayı unutuyoruz anasını satayım.
Beyler bir iki dakika durun da bir alışveriş yapalım ya.
Oğlum.
Açılı isteyen var mı açılık?
Ver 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 ver.
Ben oynamıyorum.
Neredesin abi sen? Al sana şey de bıraktım. Şarjör de bıraktım.
Ya kıyamam ya. Ya Çen çağrı mı yapacaktın Çen?
Marked an airdrop.
Sen büyüyünce çağrı mı atacaktın?
O altı x'i var, M dördü var arkadaşlar, gelin.
Marked an enemy's death crate.
Enayi çok. Rota neresi ya? Power'dan geçmemiş. Moms olabilir. Ölmek isteyenler var mı ölmek?
Drop'u bana aldır.
Watch out!
Yaş.
Drop'u alak.
Watch out!
Ben ölmeye hazırım oraya.
O dropta A V M var bak.
Groza'ysa benim bak drop. O yüzden A iki oynuyorum.
A V M'de sekiz x var.
Tamam. Tamam. Groza senin, M G benim. Kabul mü?
Tamam.
S S K benim.
S S K.
Tamam. Bağkur dökmenin o zaman.
Korkmayın lan benim. <laughs>
<laughs> Ya oğlum bak.
Üçü de nasıl saklandı?
Bak böyle <laughs> yapıyorsunuz. Sonra siz sıkıyorsunuz sanıyorum, ondan sonra saklanmıyorum. Adam vuruyor. Bir.
Ama var ya nasıl üçü birden drop'un arkasına girdi.
Ya gel binsene Ahmet, Allah için ya öktenmiş. Lan gel binsene öktem, sabahtan peşinde koşuyor.
Geri zekalıya bak. Ben arabadayım zaten.
Oğlum bak.
Beş kilosun yoksa.
Bak şu sağdaki benim bak.
Watch out! Marked a location.
Ulan beni bıraktınız. Nereye gidiyorsunuz? Bakın birazdan help diyeceksiniz. Ben bu kadar
Bin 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 bin. Bin arabayı peşeceğiz bin. Acaba durdu mu gitti mi?
Ulan beni alaydınız. Ben sizin peşinizden mi koşacağım?
Watch out!
Şurada buggy var.
Yok sen çat.
Buggy'ye bin gel, tamam mı?
Watch out! Watch out!
Mitte.
Kapalı lan. Ne oldu oğlum adama? Sarıda.
Help!
Aha.
Lan burada lan.
Kaldırmaya mı kaçayım?
Amına koyayım var ya.
Oğlum biz ne yaptık? Salak girdik
Please
Git çaldır.
işte.
recall me. Awesome.
Nereye girdiniz amına koyayım? Adam içeride. İkiniz de arkalıyorsunuz aynı yerde.
Ulan tersten girdim ben.
Çağrı yap lan git de.
Tamam sakin ol.
Amına kapıdan girsen adamı vuracaksın ha.
Oğlum önde biri vardı. Botmuş, ben ne bileyim adam olduğunu.
Nerede bu?
I'm recalling a teammate.
Bu çatıda Öktem.
Marked a location.
Location.
Senden her meşe çıkmamda ölüyorum amına koyayım.
Thanks.
Öktem sarıdan geliyor. Duydun.
Solda.
Ya bastım bak o canı.
Mamut diye ben Türk.
Fuck.
Geleyim mi bekleyeyim mi ne yapayım hadi lan.
Fuck you. Fuck.
Help!
Ha bu da gitti abi.
Oğlum sen beni nasıl görüyorsun oradan ya? Öktem ben kendim kaldırıyorum. Ana bina çatı çıksan Öktem. Ben kendim kaldırıyorum.
Nereden vurdu seni?
Şeyin oradaki, şuradaki mantarın oradan.
Ben geliyorum bak çağrıdan çıktım ölürseniz.
Gel gel gel.
Yusuf.
Çağrı yapacak zaten bu ya.
Kaç Ekrem kaç.
Marked a location.
Orospu çocuk.
Watch out!
Vallahi ben saydım seni.
Awesome. Marked a location.
Şuradan araba geliyor.
Marked a location.
Birini çaldı buradakini.
Watch out!
Evlerde de adam var.
Ha dur dur. O kaçıyor dur dur kaçsın ben onu tutacağım. Aha gördüm. Biraz daha aşağı git. Git git git.
Hayırdır lan göt.
Sarıya düştü biri de. Ya da burada bir yerde.
Marked a location. Help! Marked a location.
Şurayı aldım.
Oğlum adam yeşilin çıkıntısını atıyor ya.
Oğlum biri midin içinde bak ha.
Watch out!
Şura Öktem. Öktem bak şimdi. Cam basmadan ben bir daha bayılacağım.
Yeri neredeydi?
Tamam bak ha şurada.
Marked a location.
Sana bir daha.
Ahmet mide biri düştü.
Üstü açılıyor.
Watch out! Help!
Kırmızı.
Marked a location.
Ah şimdi bir daha kaldır beni.
İso.
Help!
He.
Sola açılıyor ya.
Yapma.
Murat.
İki kişi orada. Kırmızıda adam.
Watch out!
Dur kırmızıyı buradan gördüm.
Arkaya atladı. Arkaya
Watch out!
Dur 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 o aç.
atladı.
Gördüm gördüm.
Biriniz düşün aşağı aga. Çukura düşün.
M dört.
Arka geldi.
Kapıdan çıktı.
Kırmızıya doğru iniyorum.
Oha, sis dışında nasıl vurdu lan?
Al al birini al.
Vallahi helal olsun dayı oğlu. Takdir ediyorum. Vallahi helal olsun.
Kanka görünüyorsun ya. Çok yanaştım.
Görüş alanım sıfırdı. Tak, takdir ediyorum. Vallahi helal olsun dayı.
Ya o kim
Tutmuyorsun bizi.
Takdir ediyorum. Güzel vurdun.
Tutuyordum birinizi ya.
Al kardeşim şunları.
İso hadi lan, İso hadi lan.
Adamlar yanımda yanımda. Yanımda bak. Bak burada burada.
Dur geldim ben.
Arkada burada. Al yanımda. Olan burada.
Help! Awesome.
Ahmet Öktem.
Kendini kaldır Murat.
Öktem öktem dur kıpırdama.
Gel.
Aa ben senin bu kadar çabuk geleceğini ne bileyim ben.
Abi gene bu hikayede yanan ben oldum yemin ediyorum ya.
Aramızda yüz elli metre vardı. Geliyorum demedi ki bana sen. Önümde adam var dedin. Ben direkt a- a-
Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Awesome.
abi yüz elli metre vardı da.
Ya direkt senin lootunu alıyor.
Awesome.
P doksan mı? Hele ver o P doksan.
Aman oğlum gene bizi yaktın Murat, gene bizi yaktın.
Oğlum ben ne yapayım Ahmet, Allah için boş boş konuşuyorsun.
Ya adam ne yaptı dediği gibi adamı.
Oğlum adamı vurdun.
Oynamışım, adamları da vurmuşum, daha ne yapayım?
Adamı vurdun.
Rushlayan adamlara durun bir saniye kaldırayım ondan sonra mı alacağım diyeyim.
Öktem'i tutmadın, beni de tutmadın. İkimizi de ikimizi de tutmadın.
Aha bir geldi.
Awesome.
Lan tuttum tuttum. Biriniz yarıdayken Öktem, lütfen Öktem'i tutun.
We're the best.